Müslim gayrimüslim fark etmiyor. İnsan insandır. Dolayısıyla insanın uzuvları da kendisinindir. Biraz sonra bilmiyorum bu konuyu biraz daha açacak mıyız? Bu konuyla ilgili çok önemli detaylar da var.
Evet.
Nedir e, bu detaylar? Şimdi organ nakline müsaade edildi. Böyle varsayalım. Yani geneli olarak organ nakline cevaz verildiğini düşünelim. İleride bu teknik imkanlar, bu gelişmeler daha çok gelişecek ve insanın uzuvlarının, beden olarak uzuvlarının tamamı değiştirilebilecek.
Evet.
Şimdi olaya fıkhi açıdan baktığımız zaman bir insanın, bir erkeğin kız kardeşinin uzvunun hanımının rahmiyle, rahim uzvunun hanımının rahmiyle değiştirildiğini, nakledildiğini varsayalım. Ne olacak şimdi?
O zaman çok tehlikeli bir durum ortaya çıkıyor.
Son derece tehlikeli. Hakeza erkek için erkeklik uzvunun diyelim ki kardeşinin, babasının, oğlunun veya çok yakın birisinin uzvunun erkeğe nakledildiğini düşünelim. Şimdi bu uzuvla bu insan babasının uzvun takıldığını varsayacak olursak, babasının uzvuyla kendi eşine nasıl yaklaşacak? Kimin uzvu olacak bu uzuv? Kimin uzvu sayılarak bu evlilik devam ettirilecek? Bunların son derece dikkate alınması icap eden hususlar. Biraz önce siz ifade ettiniz. O yüz nakli yapılan şahsın alınan şahıstan o yüz uzvunun alınmasıyla birlikte kol ve bacaklarının da alındığı ifade ediliyor.
O da başka bir e, kişiye takıldı.
O da başka bir kişiye nakledildiği verildi.
İki kol ve iki bacak, evet.
Şimdi nakledilen kişi bir diğerinin kollarıyla hayatına devam ederken, eşinin saçlarını okşarken kendi uzvuyla mı okşamış olacak? Yoksa dışarıdan birisinin kolunu almak suretiyle o aldığı kolla mı eşinin saçını okşayacak veya tenine elini dokunacak? Eşi hangi erkeğin eliyle saçının okşandığına ve vücudunun e, teninin tenine sürüldüğünü dikkate alarak onu karşılayacak. Nasıl bu işin içerisine çıkabileceğiz? Yani konuyla ilgili olarak bugünkü ortamda efendim kalp, kol, el, ayak veyahut da biraz önce de ifade edildiği gibi yüz uzvunun, hatta yüz uzvu da öyle. O şahıs E, o yüzüne geçirilen o yüz uzvuyla eşinin yüzüne yüzünü değdirdiği zaman aldığı kişinin uzvuyla mı değdirmiş oluyor, kendi uzvuyla mı değdirmiş oluyor? Fıkhi açıdan içinden çıkılmasına imkan ve ihtimali yok ve dolayısıyla bu nesil emniyetini de bozan nedenlerden biri haline gelecektir. Onun için İslam uleması efendim, organ nakline sıcak bakmamaktadır, cevaz vermemektedir. Yapılması e, noktasında büyük faciaların ileri geleceğini delilleriyle beraber ileriye sürmüştür. Ve bu deliller adam ne olacak? Zaten uzuvlar toprağa girecek ve toprakta kaybolup gidecek diyenlerden daha kuvvetlidir, daha yerli yerincedir, daha insanidir, daha aklidir, daha delilleri sağlam olan hususlardır. Dolayısıyla alimlerimizin bu noktadaki meselelerine çok dikkatli ve titiz bir şekilde ifade etmek lazım.